Verilen metinde insanların tırnak yapılarına göre karakter analizleri yapılmıştır. Bu bilgilere göre yaşadığı probleme pratik fikirler üreten ve yaptığı her işi istekle yapan bir kişinin tırnak yapısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yaşadığı probleme pratik fikir üretmek ve yaptığı her işi istekle yapmak çok küçük kare tırnağa sahip kişilerin özelliğidir. Hızlı ve zeki çözümler üretirler. Hevesli ve kıskanç olma eğilimi baskındır. Hevesli olmak yani yaptığı her işi istekle yapmak. Yaşadığı probleme pratik fikirler üretmek yani hızlı ve zeki çözümler üretmek bunların özelliğidir. Çok küçük kare tırnağa sahip kişilerin özelliği C seçeneğinde verilmiştir. A seçeneğindeki üçgen tırnak yapısına sahip kişiler, B seçeneğindeki ince uzun tırnak yapısına sahip kişiler, D seçeneğindeki ise geniş, uzun ve dikdörtgene yakın tırnağa sahip olan kişilerin özellikleridir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıda bir otobüs şirketine ait Ankara'dan Cuma günü kalkan otobüs seferleri ve Emine, Onur, Mustafa, Meryem, Ayşe ve Akın adlı yolcular ile ilgili bilgiler verilmiştir. Yukarıdaki tablo ve verilen bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine kesin olarak ulaşılabilir? Verilen bilgilere baktığımızda Mustafa İstanbul'a yolculuk yapacaktır. İstanbul'a giden Mustafa'dır. Meryem'in sekiz otuzda otobüsü kalkacaktır. Meryem'in sekiz otuzda otobüsü kalkacak. Akın sabah yolculuk yapacaktır. Kalan saatlere baktığımızda Akın sabah yolculuk yapacağına göre Antalya'ya gitmek zorundadır. Eskişehir'e giden kadın yolcudur. Eskişehir'e giden kadın yolcu ama kim olduğunu bilmiyoruz şu anda. Onur on yedide yolculuk yapacaktır. Onur on yedide yolculuk yapacak. Dolayısıyla Adana'ya gitmesi gerekmektedir. Verilen bilgilere baktığımızda Emine ve Ayşe ile ilgili bilgi verilmemiştir. Bu bilgilere bakarak Emine Eskişehir'e yolculuk yapacaktır diyemeyiz. Kesin olarak bunu söyleyemeyiz. Çünkü Ayşe de gitmiş olabilir. Çünkü Eskişehir'e gidecek olan kadın yolcudur. Ama kim olduğu belli değildir. Ayşe Eskişehir'e yolculuk yapacaktır. Bunu da kesin olarak söyleyemeyiz. Çünkü Emine de olabilir. Meryem Adana'ya yolculuk yapacaktır. Meryem sekiz otuzda gideceğine göre Bursa'ya yolculuk yapacaktır. Bunu da kesin olarak söyleyemeyiz. Akın Antalya'ya yolculuk yapacaktır. Akın sabah yolculuk yapacaktı ve kalan saatlerde bir tek Antalya vardı. Dolayısıyla Akın'ın Antalya'ya yolculuk yapacağına kesin olarak ulaşılabilir. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Aşağıda bir otobüs şirketine ait Ankara'dan Cuma günü kalkan otobüs seferleri ve Emine, Onur, Mustafa, Meryem, Ayşe ve Akın adlı yolcular ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bu bilgilere göre on yedi otuzda İzmir'e yolculuk yapan aşağıdakilerden hangisi olabilir? Verilen bilgilere baktığımızda Mustafa İstanbul'a yolculuk yapacaktır. Meryem'in sekiz otuzda otobüsü kalkacaktır. Akın sabah yolculuk yapacaktır. Verilen saatlere baktığımızda Meryem sekiz otuzda kalkan otobüse bineceğine göre Akın altı kırk beşte gitmelidir. Eskişehir'e giden kadın yolcudur. Eskişehir'e giden kadın yolcudur. Ama hakkında bilgi verilmeyen Emine ve Ayşe vardır. Her ikisi de kadın yolcudur. Dolayısıyla hangisi Eskişehir'e, hangisi İzmir'e gitti bilmiyoruz. Onur on yedide yolculuk yapacaktır. Onur on yedide yolculuk yapacağına göre Adana'ya gitmesi gerekmektedir. Bu bilgilerle on yedi otuzda İzmir'e yolculuk yapan aşağıdakilerden hangisi olabilir? İzmir'e yolculuk yapan Ayşe ve Emine olabilir. Çünkü bunlar hakkında bilgi verilmemiş. Seçeneklere baktığımızda seçeneklerde Emine var ancak Ayşe yoktur. Bu durumda on yedi otuzda İzmir'e yolculuk yapan Emine olabilir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bir kasko firmasının kaza sırasında araçtaki zararı karşılama ve karşılamama şartları belirtilmiştir. Aracını bu firmaya kasko yaptıran aşağıdaki kişilerden hangisinin kazasında kasko firması zararı karşılar? Fehmi'nin olayında Fehmi anestezinin etkisi altındadır. Anestezi hastanede ameliyat sırasında vücuda verilen uyuşturucu maddedir. Uyuşturucu maddenin etkisi altında olduğu için kasko firması bu zararı karşılamaz. Sefa'nın olayında Sefa ehliyetsizdir. Yani gerekli sürücü belgesine sahip değildir. Bundan dolayı kasko firması zararı karşılamaz. Esma'nın olayında Esma aracını yol kenarına park etmiştir. Aracın yanındaki ağaca yıldırım düşmesi sonucu ağaç arabanın üzerine devrilmiş ve aracın tavanı çökmüştür. Aracı kullananın iradesi dışında araca bir cismin çarpması, devrilmesi, düşmesi, yuvarlanması gibi kazaları kasko firması karşılamaktadır. Bundan dolayı Esma'nın zararını karşılar. Mustafa'nın olayında kışın aldığı aracın antifriz oranını ölçtürmediği, bu yüzden motor suyunun donarak motoru çatlattığını fark etmiştir. Yağsızlık, susuzluk, donma, bozukluk, eskime, çürüme ve benzeri gibi zararları kasko karşılamamaktadır. Bundan dolayı Mustafa'nın zararını karşılamaz. Esma'nın zararını karşılar. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Braille alfabesi bin sekiz yüz yirmi bir yılında geliştirilen ve görme engelli kişilerin okuyup yazması için kullanılan bir alfabe yöntemidir. Bu alfabe yönteminde noktalar kullanılır ve hangi şekilde dizilen noktaların hangi harflere karşılık geldiği şekilde belirtilmiştir. Yukarıda verilen tabloya göre aşağıdaki sözcüklerden hangisinin yazımında yanlışlık yapılmıştır? Seçeneklere baktığımızda hastalık, Ankara ve pırasa sözcüklerinin doğru yazılmış olduğunu görüyoruz. Telefon sözcüğünde yanlışlık yapılmıştır. Burada F harfi yerine H harfindeki noktalar kullanılmıştır. F harfinde ortada iki nokta, altta bir nokta kullanılması gerekirken bunun yerine H harfi kullanılmış, ortada bir nokta, altta iki nokta kullanılmıştır. Bundan dolayı telefon sözcüğünün yazımında yanlışlık yapılmıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bir basketbol turnuvasına katılan A, B, C, D, E, F, G, H takımları kendi aralarında çekilen kura ile eşleşmişlerdir. Eşleştirme ile ilgili bilinenler şunlardır. A, B, C, D takımları E, F, G, H takımları ile eşleşmiştir. Yani A, B, C, D kendi içerisinde eşleşmeyecektir. E, F, G, H kendi içerisinde eşleşmeyecektir. Bunlar karşılıklı olarak eşleşeceklerdir. A takımı ile E eşleşmiştir. A takımı ve E eşleşmiştir. Bunu kesin olarak biliyoruz. C ile F takımları eşleşmemiştir. C ile F takımları eşleşmemiştir. Kesin olarak biliyoruz. Bundan dolayı C ile G ya da H takımı eşleşmek durumundadır. D takımı H ya da G ile eşleşmiştir. D takımı da H ya da G'den birisiyle eşleşmek zorundadır. Ancak hangisi hangisiyle eşleşmiş kesin olarak bilmiyoruz bunu. Bu durumda hakkında bilgi verilmeyen F takımı zorunlu olarak B takımıyla eşleşmek durumunda kalmıştır. Yine kesin olarak bildiğimiz bilgi budur. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? B takımı F ile eşleşmiştir. Bunu kesin olarak söyleyebiliriz. Hakkında bilgi verilmemişti ve sadece F takımı ile B takımı kalmıştı. Dolayısıyla B ile F eşleşmiştir. Buna ulaşılabilir. C takımı ile H eşleşmiştir. C ile H'nin eşleştiğini kesin olarak söyleyemeyiz. H ya da G ile eşleşti ancak hangisi olduğunu bilmiyoruz. D takımı G ile eşleşmiştir. Yine bunu da tam olarak söyleyemeyiz çünkü G ya da H ile eşleşmiş olabilir. C takımı G ile eşleşmiştir. Yine C takımının G ile eşleştiğini kesin olarak söyleyemeyiz. G ya da H ile eşleşmiş olabilir. Bu durumda kesin olarak söyleyebileceğimiz B takımı ile F eşleşmiştir. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Her katta iki daire bulunan üç katlı bir apartmanda oturan Mustafa, Kadir, Eymen, Metin Beyler ve Oya ve Eylül Hanım ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Eylül Hanım en üst katta oturmaktadır. Verilen bilgilere baktığımızda katların sağ ya da sol tarafında oturmaları önemli değildir. Eylül Hanım üçüncü katta, yani en üst katta oturmaktadır. Eymen Bey de üçüncü katta oturmaktadır. Dolayısıyla Eymen Bey ve Eylül Hanım aynı kattadırlar. Orta katta oturanlardan biri Oya Hanım'dır. Oya Hanım orta kattadır. Kadir Beyler Mustafa Bey ile aynı katta oturmaktadır. Üçüncü katta Eylül Hanım ve Eymen Bey vardır. Orta katta da Oya Hanım vardır. Kadir Bey ve Mustafa Bey aynı katta oturmak durumunda olduklarına göre birinci katta oturmaktadırlar. Ve hakkında bilgi verilmeyen Metin Bey orta katta oturmak durumundadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisine kesin olarak ulaşılabilir? Birinci katta Mustafa Bey oturmaktadır. Doğru, buna kesin olarak ulaşılır. Oya Hanım ile aynı katta oturan Eymen Beylerdir. Oya Hanım orta katta, Eymen Bey üçüncü katta oturmaktadır. Bu durumda aynı katta oturamazlar. Buna kesin olarak ulaşılmaz. Kadir Bey Eylül Hanım ile aynı katta oturmaktadır. Kadir Bey Mustafa Bey ile aynı katta oturmaktadır. Eylül Hanım üçüncü katta oturmaktadır. Dolayısıyla buna da ulaşamayız. Eylül Hanım ile Kadir Bey ikinci katta oturmaktadır. Eylül Hanım üçüncü katta, Kadir Bey birinci katta oturmak durumundadır. Dolayısıyla bunlar ikinci katta oturamazlar. Buna da kesin olarak ulaşılamaz. Birinci katta Mustafa Bey oturmaktadır. Buna kesin olarak ulaşılır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Emre'nin kütüphanesinde bulunan kitap türleri ile ilgili bilgi verilmiştir. Bu bilgilere göre Emre'nin kütüphanesinde hangi kitap türünden kaç kitap olduğunu gösteren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Kütüphanede en az ya da en çok bulunan kitap türü hikaye değildir. C seçeneğinde en çok bulunan, D seçeneğinde ise en az bulunan kitap türü hikayedir. Dolayısıyla bunlar Emre'nin kütüphanesine ait bilgiler olamaz. Sıralamada roman türünden sonra biyografi türü gelmektedir. Roman türünden sonra biyografi A seçeneğindedir. B seçeneğinde ise biyografi romandan önce gelmektedir. Dolayısıyla B seçeneği de Emre'nin kütüphanesine ait bilgiler olamaz. Şiir türündeki kitaplar üçüncü sırada yer almaktadır. A seçeneğinde şiir türündeki kitaplar üçüncü sırada yer almaktadır. Dolayısıyla A seçeneğinde verilen grafik Emre'nin kütüphanesine ait bilgiler olabilir. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Beş katlı bir kitaplığa Tülin, Ceylin, Helin, Rüya ve Mina'nın kitapları yerleştirilmiştir. Her rafta bir kitap vardır. Tülin ve Ceylin'in kitapları ara raflarda değildir. Mina'nın kitapları Tülin'in kitaplarının üstündeki raftadır. Mina'nın kitapları Tülin'in kitaplarının üstündeki raftaysa Tülin'inki en altta olmak zorunda. Çünkü ara rafta değildir. Mina'nınki onun üstünde, yani ikinci rafta. Ceylin'inki de ara rafta olmadığına göre beşinci raftadır. Helin'in kitapları Rüya'nın kitaplarının bulunduğu rafın altındaki raftadır. Geriye iki boş rafımız kalmıştı. üç ve dördüncü raflar. Helin'in kitapları Rüya'nın kitaplarının bulunduğu rafın altındaki rafta olduğuna göre Helin'inki üçüncü rafta, Rüya'nınki ise dördüncü rafta olmak zorundadır. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? En üst rafta Ceylin'in kitapları vardır. Doğru. En üst rafta Ceylin'in kitapları vardır. Rüya'nın kitapları Ceylin'in kitaplarının bulunduğu rafın altındaki raftadır. Doğru. Rüya'nın kitapları Ceylin'in kitaplarının altındaki raftadır. Alttan ikinci rafta Mina'nın kitapları vardır. Doğru. Alttan ikinci rafta Mina'nın kitapları vardır. Alttan dördüncü rafta Helin'in kitapları vardır. Bu yanlış. Helin'in kitapları alttan üçüncü raftadır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bir konferansta bulunan Aslan, Burçak, Cennet, Davut, Esma ve Fikret katılımcıları sırayla konuşma yapmıştır. Konuşma sırasıyla ilgili bilinenler şunlardır. Fikret ikinci sırada konuşmamıştır. Aslan ve Cennet arka arkaya konuşmuştur. Aslan ve Cennet arka arkaya konuşmuşlardır. İlk konuşmayı Davut yapmıştır. İlk konuşmayı Davut yapmıştır. Aslan ve Burçak son sırada konuşmamıştır. Fikret'ten sonra iki kişi daha sahneye çıkmış, onların ardından da Esma konuşmuştur. Fikret'ten sonra iki kişinin daha sahneye çıkması ve Esma'nın da ondan sonra konuşabilmesi için Fikret'in üçüncü sırada olması gerekmektedir. Fikret'ten sonra Aslan ve Cennet konuşmuştur. Onların ardından da Esma konuşmuştur. Neden? Çünkü Aslan ve Cennet arka arkaya konuşmak zorundadırlar. Fikret ikinci sırada olmadığına göre bu durumda üçüncü sırada olmak zorundadır. Üçüncü sırada iki kişi daha çıkmıştır. Onların ardından da Esma konuşmuştur. Dolayısıyla sıralama üç Fikret, dört Aslan, beş Cennet, altı Esma şeklindedir. Ve hakkında bilgi verilmeyen Burçak iki numarada konuşmak zorundadır. Çünkü başka bir yerde konuşamaz. Bu bilgiler doğrultusunda ikinci sırada hangi konuşmacı yer almıştır? İkinci sırada Burçak adlı konuşmacı yer almıştır. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Bir konferansta bulunan Aslan, Burçak, Cennet, Davut, Esma ve Fikret katılımcıları sırayla konuşma yapmıştır. Konuşma sırasıyla ilgili bilinenler şunlardır. Fikret ikinci sırada konuşmamıştır. Aslan ve Cennet arka arkaya konuşmuştur. İlk konuşmayı Davut yapmıştır. Aslan ve Burçak son sırada konuşmamıştır. Fikret'ten sonra iki kişi daha sahneye çıkmış. Onların ardından da Esma konuşmuştur. Bu durumda Fikret'in ardından üç kişi sahneye çıkmıştır. Fikret üçüncü olmak zorunda. Sonrasında çıkan üç kişiden ikisi arka arkaya konuşan Aslan ve Cennet'tir. Son sırada da Esma konuşmuştur. Burçak zaten verilen bilgilerde son sırada değildir. Bundan dolayı ikinci sırada olmak zorundadır Burçak. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? İlk üç konuşmacı arasında Davut yoktur. Bunu söyleyemeyiz. Davut zaten birinci sıradadır. Son konuşmacı Esma'dır. Bunu söyleyebiliriz. Çünkü Fikret'ten sonra iki kişi, ondan sonra da Esma konuşmuştur dendiğine göre ve Burçak da son sırada olamayacağına göre son sırada Esma konuşmuştur. Aslan ve Cennet arka arkaya konuşma yapmamıştır. Aslan ve Cennet arka arkaya konuşma yapmıştır. Çünkü verilen bilgiler arasında onların arka arkaya konuşma yaptığı belirtilmiştir. Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz. İlk konuşmacı Fikret'tir. Bunu söyleyemeyiz. Çünkü ilk konuşmacı Davut'tur. Verilen bilgiler arasında bu vardır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bir konferansta bulunan Aslan, Burçak, Cennet, Davut, Esma ve Fikret katılımcıları sırayla konuşma yapmıştır. Konuşma sırasıyla ilgili bilinenler şunlardır. Fikret ikinci sırada konuşmamıştır. Aslan ve Cennet arka arkaya konuşmuştur. İlk konuşmayı Davut yapmıştır. Aslan ve Burçak son sırada konuşmamıştır. Fikret'ten sonra iki kişi daha sahneye çıkmış. Onların ardından da Esma konuşmuştur. Dolayısıyla Fikret'in ardından üç kişi sahneye çıkmıştır. Bu durumda Fikret üçüncü sırada yer almaktadır. Sonrasında arka arkaya konuşan Aslan ve Cennet yer almak zorundadır. Çünkü başka arka arkaya yer alabilecekleri bir durum söz konusu değildir. Çünkü Esma da o iki kişiden sonra konuşmuştur. Bu durumda Burçak sonuncu olmayacağına göre ikinci sırada olmak durumundadır. Bu bilgilere göre sondan üçüncü konuşmacı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sondan üçüncü konuşmacı, yani dördüncü sıradaki konuşmacı Aslan'dır. Doğru cevabımız C seçeneğidir.